Arkadaşlar bugün yine bir tane gizem buldum. Burası Mel Shop, yani Mal Shop. Yani burada eşyalar falan alabiliyorsunuz. Bakın şöyle göstereyim. Burada falan eşyalar var. Böyle bir şey var. Bilmeyenler için söylüyorum burayı da. Böyle telefon var. İşte bakın gösteriyorum tekrar. Bakın gene böyle bir tane gizem var. Para falan var. Ben parayla ne yapacağım biliyor musunuz? Evime bir şeyler alacağım arkadaşlar. Bir tane yeni ev düzenleyeceğim. Ben bu evim için eşyalar alacağım. Öncelikle tabii ki de bu tarafa doğru gidiyorum çünkü kredi kartımı şuraya koymuştum en son. Ben onu alayım önce. Nerede benim cüzdanım? Ha. Buradaydı benim kredi kartım, alayım hemen. <laughs> Ne mi alacağım? Öncelikle kamera alacağım. Kesinlikle. Buyur hacı, para. Al bunu da alırsın artık. Al al. Al al, midene sok. Allah'ım ya. Bir tane şöyle güzel bir telefon alacağım. Bir tane de. Başka ne alsam? Başka ne alsam? Başka ne alsam? Başka ne alsam? Başka başka ne alsam? Şu turuncu renk laptoptan ya da yok ya. Evet. La kamerayı nasıl tutayım ben? Elimde hem bu hem de bu. La. Heh, şunların arkasına koyabilirim. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Evimi düzenlerken videoya gene alırım. Hadi bay.